Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir ayına daha. otuz ve otuz bir Aralık Pazartesi Salı bülteniyle karşınızdayım. Ee, hafta sonu için video çekmedim. Çok rahatsızım arkadaşlar. Halen de rahatsızım. Ee, çok rahat konuşamıyorum. Sesim de oldukça kötü gidiyor. Kusura bakmayın. Fakat video çekmemin sebebi e, iki gün video çekmediğim için kanalı terk edenler olmuş. Abonelikten çıkanlar olmuş. Hani herhalde öldük zannettiler. Ee, kanaldan ayrılanlar olmuşlar. Hani olabilir arkadaşlar. İyi gün var, kötü gün var, hastalık var, sağlık var. Ee, her gün video çekemeyebiliriz. Bunun için hızlı bir şekilde hemen kanalı terk etmek ya da benden, benden bu kadar çabuk vazgeçmek e, hiç de doğal olmasa gerek diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten rahatsızdım. <clears throat> Paylaşımlar da yapmadık zaten V I P grupta. O ben de büyük abi iki gün idare ettiler. Bakalım. Ee, pazartesi ve salı bülteni zaten fazla maç yok. Ee, insanlar e, Christmas hazırlıklarındalar. Yeni yıl Noel hazırlıklarındalar. Dolayısıyla ama tabii gene İngiltere devam ediyor. Bakalım İngiltere'de nasıl olacak. Fazla maç yok arkadaşlar. Toplamda beş adet maç var. Ee, kısa bir video olacak. Atlatmadan izleyin lütfen. Öncelikle herkesin yeni yılını kutlar ve yeni yıl bizlere sağlık, huzur, neşe, mutluluk ve bol para. Tabii öncelik sağlık arkadaşlar. Hasta olduğum için sağlık daha ön plana çıkıyor. Öncelik sağlık diliyorum. Ee, hepinizin yeni yılını kutluyorum ve bol kazançlı, bol bereketli bir yıl geçirmek dileğiyle hep birlikte tabii ki. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı başlayalım. Ee, skor sorumuzla başlıyorum. Saat yirmi iki kırk beşte Aston Villa Brighton maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar bu sezon sonuna kadar herkese alacağız. Artık gruplarımız yavaş yavaş büyüyor. Önümüzdeki yıldan itibaren herkesi alamayacağız. İçinizden bilenler arasından seçeceğimiz iki veya üç kişi alabiliriz arkadaşlar. Onun için bence sezon sonuna kadar bol bol mesaj yazın ki hem sizler hem de bizim açımızdan iyi olsun diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, çok fazla alacak bir şey yok. Aston Villa'nın da Brighton'ın da durumlarını biliyoruz. Bizlerin de zaten her hafta e, bahis aldığımız iki takım. Ben burada gene her iki takımın da ayağından goller izleriz diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın bir birde kalmayı ikinci golü bulan taraf çıkabileceğini düşünüyorum. Ama maçın böyle çok aman aman bol gollü geçmesini beklemediğim bir mücadele. Onu da söyleyeyim. Söyleyeyim sanki böyle hani iki üç golde kalabilecek bir maç gibi. Hatta yurt dışından oynayanlar iki dört gol aralığı falan vardır onlarda. Öyle, o şekilde denerlerse bence daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Bu maçın korneri var arkadaşlar. dokuz buçuktan açmışlar. Burada varım. Bu maçın kornerinde de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Skor sorusu olduğu için çok fazla detaya girmek istemedim. Düz sadece tercihimi söyleyip geçiyorum. Bir diğer maçım bunlar tabii ki otuz Aralık maçları, yani bugünün maçları. yirmi iki kırk beş İsveç Chelsea, İsveç özür dilerim Chelsea ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar Chelsea'de bir tutukluk var. Çok da böyle aslında randımanlı gitmiyor ama şimdi rakip uygun ama deplasmanda olduğu için çok da aman aman güvenemedim ama gene de burada biz Chelsea'ye güvenmeye devam edelim. İki tane atarı benim ana bahsim olacaktır ve maçın iki buçuk üstte taşınma potansiyeli oldukça yüksek gördüğüm bir mücadele. İlk yarısından da Chelsea'den gol bekliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Hatta hatırlayın geçen Chelsea e, güvenelim devam edelim. Mutlaka bir yerde patlayacak. Her hafta iki atarını iki atarını ala ala gittik dedik. Geçen hafta sıfır sıfır berabere kalmıştı. Ama bu hafta o hafta değil diye düşünüyorum. Bu hafta gene Chelsea'nin gol ve gollerini izleyeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. E, yurt dışından oynayan arkadaşlar hani o benim klasik ilk yarı bahsi vardır ya, hani Chelsea'nin ilk yarı bir tane gol atarı, üç tane kullanacağı korneri birleştirirlerse ikinin üzerinde bir oranla bence yanıltmaz diye düşünüyorum. E, bu maçın da yine korneri var. Her ne kadar Chelsea bu aralar korner kullanmasa bile gene de güvenelim derim. dokuz buçuk üstten açmışlar. bir otuz yediden denemeye değer. Oran da fena değil, neden olmasın. Deneyelim derim arkadaşlar. dokuz buçuk üst bence yanıltmayacak bir seçenek olduğunu düşünüyorum. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Ee, pazartesiden son maçım saat yirmi üçte Manchester United Newcastle'yi ağırlıyor. Manchester United'e ne kadar güveniriz bilemiyorum ama Newcastle'ye çok güveniyoruz. Burada Newcastle'ın bence bir tane golü var. Yani Manchester United'da bir zahmet kendi evinde de bir tane atsın deriz. Ee, karşılıklı gol var, benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ama daha çok güvendiğim bahis yani e, korneri ben çalıştığım zaman açık değildi not aldığım zaman. Hemen bir bakalım. Açmışlar mı buradan?
Açmışlarsa ona göre kornerle, yani korner bence bu maç için oldukça ideal bir seçenek olur diye düşünüyorum. Hemen bakalım eğer korneri açmışlarsa. Ee, evet. Açmışlar arkadaşlar. dokuz buçuktan açmışlar. bir otuz beş gibi bir oran var. Bence korneri yanıltmaz diye düşünüyorum. Bu maçın her iki takımın da korner izleriz. Çünkü her iki takımın da oyun stili kanatlardan yana. Hani dikine oynasalar tamam diyeceğim. Ama kanatlardan oyun oynanır bize ne getirir bu? Korneri getirir. Bence korner yanıltmaz. Ana bahsim o zaman korner olsun arkadaşlar. Ben korner açık değildi ben not aldığım zaman. Açmışlar. Ana bahsim benim kornerdir. Ve ikinci plana, yani gollerden yana da karşılıklı gol varı daha çok ön plana çıkartıyorum. Ki zaten eski takipçilerim beni bilir. Ben yani iki buçuk üste gitmektense karşılıklı gol var oynamayı daha çok severim. Tabii karşılıklı gol her zaman için risklidir. Tarafların bir tanesi kırmızı kart görür, karşılıklı gol var yalan olur. Evet, ben daha çok karşılıklı gol var riskini almayı daha çok seviyorum. Karşılıklı gol var benim buradaki gollerden yana öne çıkarttığım bahis ve bir birde kalmayıp maç ikinci golü bulan taraf mutlaka çıkacaktır diye düşünüyorum. Maçın iki buçuk üstte de taşınma potansiyeli oldukça yüksek gördüğüm bir mücadele. Evet, otuz bir Aralık yani yılın son günü, Salı günü arkadaşlar. İki tane maç var. Biri saat on birde erken seansta Avustralya'dan e, Mariners Melbourne City'yi ağırlıyor. Arkadaşlar bu Avustralya zaten başladı. Takip etmeye de başladık. Neler oluyor? Buradaki gene e, benim ana bahsim korner olacaktır. Ağırlıklı korner alıyoruz zaten. E, açık değil. Açarlar büyük ihtimalle yarın korneri de değerlendirin. Mutlaka değerlendirin derim. Tabii şu an için korner olmadığı için goller yapacağız. Ama tabii ki maçın karşılıklı gollerle iki buçuk üstü taşınma potansiyeli oldukça yüksek gördüğüm bir mücadele ama maçın böyle aman aman bol gollü böyle dört beş gollere çıkacağını zannetmiyorum. Sanki böyle e, aklımdan böyle bir bir iki, iki bir bu aralıklarda hani maçın bitebileceğini düşündüğümden dolayı iki üç golü de deneyebiliriz. Tabii iki üç gol her zaman için risklidir. Erken bir gol, erken bir penaltı, bir şey olur, bir, kır-, bir kırmızı kart. Olayın tamamıyla seyri değişir. iki üç gol her zaman risklidir. Riskli yapacağınız ikinci, üçüncü alternatif kuponlarda değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Son maçım saat on yedi otuzda Galler'e gidiyoruz. Biz sürekli bültenimizi aldığımız ve sık sık da faydalandığımız bir takım ama videolarda ben kolay kolay bu maçı, bu tahmini vermiyordum. Çünkü biraz zor bir seçenek, seçenek. Çünkü bu, bu takımın maçlarında bizi bayağı bir zorluyorlar. Söyleyince anlayacaksınız. E, Galler Ligi'nden T N S Connacht'ı ağırlıyor. Arkadaşlar iki buçuk üstü oran yok. Ha oran bana yeterli diyenler bir yirmiden alıp ceplerine koysunlar. Her türlü maç iki buçuk üstü olur. Burada alınabilecek üç tane seçenek var arkadaşlar. Ee, burada herhangi bir ara bahis vermeyeceğim. Çünkü dediğim gibi yani Bu maç tamamıyla kopabilir de sıfır sıfırda kilitlenme ihtimali biraz zor ama hani altta kalma ihtimali biraz zor gibi duruyor ama yine de temkinli olmakta fayda var. Dediğim gibi biraz zorlama bir bahis bizi. Burada iddaa risk yönetimi bizi biraz zorluyor. Biz de zorlamaya tamam diyoruz arkadaşlar. Alabileceğimiz üç tane bahis var. Birincisi benim öne çıkarttığım ilk yarı bir buçuk üst olacaktır. Oran da fena değil. Riski karşılıyor. bir yetmiş beş oranı var. Ya da üç buçuk üste gidelim derim. bir altmış beşte bunun oranı var. Hani alınabilecek oranları söylüyorum. Ya da T N S'nin üç tane golüne gidelim. bir kırk beş gibi de bunun oranı var. Hangisini aklınıza yatıyorsa bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ha, bence zorluğumuz, evet zorluyoruz ama zorlayalım arkadaşlar. Madem iddaa risk yönetimi böyle reva görmüş, biz de bunu okey deyip zorlayalım. <coughs> İlk yarısından da gol beklediğim bir mücadele olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, maçlarım bu kadar. İddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Kusura bakmayın sesim çıkmıyor. Doğru düz konuşamadım. Sadece çok aşırı derecede abone kaybı olduğundan dolayı video çekmediğimden dolayı bugün video çekme kararı aldım. Yoksa çekebilecek durumda değildim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Herkese yeni yılını kutluyorum. Mutlu, hem de musmutlu bir e, yıl diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.